Her insanın ama her insanın kör ve sağır olduğu bir yer vardır. Sence sen hayatının neresinde kör ve sağırsın? Bakın her insanın var. O da neresi biliyor musunuz? Sınırlarımızın ötesi. Her insanın kendisine ait inançları vardır. Evet, sen kendinle alakalı, dünyayla alakalı, hayatla alakalı, insanlarla alakalı neye inanıyorsan, hatta neye inandırıldıysan onun ötesi senin için yoktur. Dünya düz diyen insanlar var. Onlar için, evet, onlar için dünya düzdür. Onlar için düzdür. Çünkü ona inanıyor. Ve onun ilerisi nötrdür onun için. Blindtir, orada kördür. Peki inançlarımız diye sarıldığımız o şeyler. Sen mesela neye inanıyorsun? Kendinle alakalı, insanlarla alakalı, Avrupalılarla alakalı, Türklerle alakalı, İslamiyet'le alakalı, Hristiyanla alakalı, uzayla alakalı, insanla alakalı, atomla alakalı. Nelere inanıyorsan onların ilerisi senin için yoktur. Zihin orayı kapatır. Çünkü orayı kör eder seni. Halbuki araştırmalarımda şunu gördüm. Kendimden örnek vereceğim. Kendimde olmadığını zannettiğim, hatta inandığım bütün her şeyin bende olduğunu ve inandığım şeylerin aslında yalan olduğunu fark ettim. O, oraya gelince dedim ki wow, nasıl yani? Yani bu böyle değil miymiş? E peki bu, bu, bu bunun hakkında böyle şey duymuştum. O da öyle değilmiş. Değilmiş. O inançlar ki bizim inançlarımız diye sarıldığımız o şeyler aslında bizim bilerek, görerek, tanıyarak, analiz ederek öğrendiğimiz şeyler olmadığını fark ettiğimde dedim ki aa, bunu bana ezberletmişler. Aynı bir çocuk Avrupa'da doğduğunda neylerle muhatapsa ona inandığından, aynı çocuk, her çocuk aynıdır, Türkiye'de büyüse kimlerle ve neylerle muhatap olsa ona inandığından, aynı çocuk Japonya'da neylerle veyahut da kimlerle muhatapsa ona inandığından, o üç çocuğu bir araya getirin, bir göreceksiniz. Üçü de insan. Ama üçü de farklı şeylere inanıyor, farklı şeylere e, biliyor ve farklı şeyleri göremiyor. Şimdi bu üç çocuğun hangisi doğru? Hadi. Sizce hangisi doğru?
Hepsi doğru. Nasıl yani? Evet. Hepsi doğru. Hepsi kendine göre doğru. Ve kendi doğrularından bir tık ötesini göremiyorlar. Körler. Çünkü inandırılmışlar. Bak, inanmışlar demiyorum. İnandırılmışlar. Çünkü biz sıfır ila yedi yaşında öğreniriz her şeyi. Ve o tabulardan içinden dışarı çıkarsak zaten aa gerçek buymuş diye biliyoruz. Bu kendimizle de alakalı olan kısımlara da bakalım. İnsanlar kendi inançlarına öyle sıkı sıkı tutunuyorlar ki bu benim için doğru, bu doğru diyor. Tamam da aga, bu senin senin için doğru olduğunu düşündüğün ve inandığın şey, ne ara öğrendin sen bunu? Yani bunu ne ara gördün, duydun, bildin ve inandın, böyle sıkı sıkıya tutunuyorsun sanki hayatın onun elindeymiş gibi. Ne ara öğrendin? Kimden öğrendin? Annenden ve babandan. Küçükken. Peki <clears throat> şu anda kocaman bir insan oldun. Annenin ve babanın düşünceleri sana ne kadar doğru geliyor? Ne kadarını gö- Bakın burada anne babayı aşağılamıyorum lütfen. Bakış açınıza inmeye çalışıyorum. Anne ve babanız ne kadar bilgili? Şu anda iki bin yirmi ikideyiz. Benim babam yetmiş yaşında. Annem altmış küsur yaşında. Ve bilmediği birçok şey var. Birçok şey var. Daha internete gir desem internete giremez. Bilmediği birçok şey var. Peki o insanlar küçükken şu anda bulunduğu bilgilerle, şu anda ne kadar bilgiye sahiplerse, hadi onlarla beni eğittiler diyelim. Ya bir bakıyorum şimdi benim annem babamın bildiği bilgi belirli bir şekilde sınırlı. E o sınırlı çerçeveler içerisinde bana bir şeyler öğrettiler. Ve ben de onu aldım ve sorgulamadan kabul ettim ve onlara sarıldım. Dedim ki bunlar benim inançlarım. Ne kadarı doğru? Ha, bir de şunu söyleyeyim. O inançları ya gerçek değilse? Ya bir sahte şeylere tutunuyorsam? Arkadaşlar, inançlarımız bizim sınırlarımızdır. Bakın. Ve o inançlar bize o sınırların içine hapseder. Ve der ki sana, bu sınırdan ileride bir halt yok. Gerek yok. Git, gitme. Öyle bir yer yok zaten. Ve o sınır kimisinde küçüktür, kimisinde büyüktür. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sınırların, inançların, hatta sana başka birilerinin inandırdığı, ezberlettirdiği inançlar senin gardiyanın ve seni mahkum ediyor. Ve sen mahkum olduğunun farkında bile değilsin.
Onun için sen ayrı bir hayat yaşıyorsun, ben ayrı bir hayat yaşıyorum, o ayrı bir hayat yaşıyor. Çünkü herkesin sınırı farklı. Bazı insanlar var, sınır yok. Bu dünyada her şey olabilir. Ben her türlü hata yapabilirim. Ben her türlü şeye açığım öğrenmek için. İşte bu sınırsızlıktır. Birisi küçücük altı yaşındaki bir çocuk bile bana bir şeyler anlatırken sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi dinlerim. Bilirim ki o benimle şu anda konuşuyorsa tesadüf diye bir şey yoktur ve o çocuk bana bir şey öğretmeye gelmiştir. Durur ve dinlerim. Asla demem ki ne diyor lan bu velet demem. Çünkü diyorum ki onu bana gönderen onunla bana bir bir mesaj gönderiyor. Dinlerim. Hem de yargısız dinlerim. Acaba bu ne diyor diye. Pür dikkat onu dinlerim. Dört gözümle dört kulağımla neyse. Bazen bir yere giderim. Birileri bir şeyler sorar. Anlarım ki ha birisi benimle ona bir mesaj gönderiyor. O anda inançlarıma, bilgime değil, ruhumun önderliğine odaklanır ve ruhumla hitap ederim. Bazen söylediklerimi ben bile yeni söylüyorum olur. Ve bazen kendi söylediklerimden ben bile bir şeyler dinlerim. Yani bu dünyada bilmediğin birçok şey var. Ve o bilmediğin birçok şeyi bilmememin, bilmemenin nedeni de inançların. Sana ezberletilmiş inançların, sana öğretilmiş inançların, hiç sorgulamadan kabul ettiğin inançların var ya. İşte o inançlar senin gardiyanın. Kendinle alakalı, dünyayla alakalı, insanlarla alakalı, dinlerle alakalı, fizikle, bilimle alakalı bütün inançların senin sınırların. Ve o sınırların bir ötesinde sen körsün. Göremiyorsun. İşte o gözünü açabilmen için o sınırları şunu demen lazım. Aa, benim inandığım şey aslında benim daha önceden bana ezberletilmiş bir şey. Bu benim değil ki. Bana ait değil. Benim inancım diyorum ama ben bunu gerçekten nerede öğrendim? Küçükken bana öğrettiler. Sorgulamadım, analiz etmedim, incelemedim. En ufak aldım. Tamam dedim gittim. Ve aldıktan sonra da sorgulamadım. İnançlarınıza bakın. İnançlarınızı diyorum ama onlar sizin değil. Başkalarının inançları size öğrettiler. Siz de hiç sorgulamadan kabul ettiniz. Ve o sınırlarınızın, inançlarınızın ötesinde körsünüz. Göremiyorsunuz. Bunu ilk önce bir fark edin. Yani benim inançlarım diye tutunduğunuz o şey sizin değil. Sadece sizin ezberletildiğiniz başkalarının inançları. Lütfen kendinle ve dünyayla alakalı o inançlarından bir kurtul ve yeni şeyleri öğrenmeye kapını aç. Sınırlarını aç. Avrupa gibi sınırları bırak. Herkesten her şeyi öğrenebilirsin. Ta ki öğrenmek istiyorsan inançlarını bırakabilir misin?